Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Türkiye'nin en önemli kadın örgütlerinden Cumhuriyet Kadınları Derneği, yedi Haziran genel seçimler öncesi kadınlara çağrı yaptı.
Bir uyarıda da bulunmak istiyoruz annelerimize.
Cumhuriyet Kadınları, bütün kadınlara, Atatürk devrimlerine ve Cumhuriyet değerlerine sahip çıkacak, ülkenin bağımsız ve bölünmez bütünlüğünden yana olan parti ve adaylara oy vermeleri için çağrı yaptı.
Cumhuriyet Kadınları Derneği seçimlerde taraftır. Biz Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'ten yana tarafız. Atatürk devrimlerinden yana tarafız. Ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünden yana tarafız. Ülkemizin tam bağımsızlığından yana tarafız.
Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Canan Arıtman, derneğin yönetim kurulu üyeleriyle birlikte yedi Haziran'da yapılacak olan genel seçimlere ilişkin açıklama yaptı.
Çocuklarımıza daha yaşanabilir bir Türkiye bırakabilmek, bir hukuk devletinde demokrasi ve özgürlük içerisinde yaşayabilmelerini sağlayabilmeleri adına Cumhuriyet kadınlarının taraf olduğu değerlerden yana oy kullanmalarını diliyoruz.
Arıtman, kadınlardan çocuklarının geleceği için sandığa gitmelerini istedi.
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete sahip çıkan, Atatürk devrimlerine sahip çıkan ve çıkacak olan, ülkenin ve milletin bölünmez bütünlüğünü koruyacak olan ve tam bağımsızlığı e, hedefleyen siyasi partilere ve adaylara oy vermelerini diliyoruz.
Seçimlerde taraf olduklarını kaydeden Arıtman, Cumhuriyet kadınlarının seçimden beklentilerini açıkladı.
Hukuk devleti istiyoruz, sosyal devlet istiyoruz, laik bir devlet e, istiyoruz, çağdaş bir Türkiye diliyoruz. Biz Cumhuriyet Kadınları olarak bu konuda bu değerleri savunacak olan siyasi partileri, adayları da destekleyeceğiz.